Merhaba arkadaşlar. Bugün size arabamı tanıtıyorum. Aracımızdan bahsedelim biraz. Anadol A1 Coupe 1973 model. Tahminen 6-7 senedir falan bende. <clears throat> Şöyle açayım içini. Şöyle. Şöyle. 4 vites. Şöyle motorunu da açayım. Kaputu buradan açılıyor. Şöyle açalım. 1.6 benzinli motoru var. 73 75 100 beygir arası tahminen. Şöyle. Şöyle. 28 NK 815. Arka koltuğa şuradaki kolu çekerek şöyle şuradan şöyle ileri çekiyoruz. İleri çektiğimizde şurada bir mesafe oluşuyor. Buradan arka koltuğa 3 kişilik. Yani 3 kişi rahat oturabiliyor. Şöyle kapısı şöyle hiç zorlanmadan kapanıyor. Şöyle bagaja gelelim. Kaldırıyoruz. Şuraya basarak da kapanıyor. Şöyle. Benzinin nereden dolduğunu soracak olursanız da şuradan arka plakanın hemen altından şöyle buradan açılıp benzin dolumu oluyor hemen.
Sağ sol kapı kilitleniyor anahtarla ama şurada sol kapıyı sağ kapıyı şuradan şöyle şöyle kilitliyorsunuz. Şöyle. Bura anahtarla kilitleniyor. Ama burayı bu taraftan gelip şöyle yaptığınızda buradan hiçbir şekilde açılmıyor. Şöyle. Burada kalifer. Kaliferin düğmesi. Bu dörtlülerimiz. Silecek kolumuz. Hararet göstergemiz. Benzin göstergemiz. Hız, kilometre. Burada farlarımız var. Uzun kısa şöyle. Uzun kısa sinyaller. Şöyle. Korna burada. Şurada Anadolu. Direksiyonumuz şöyle biraz değişik. Direksiyonumuz. Şurada aynamız. Tavan lambamız var. Şöyle. Tavanımızda şöyle deri uygulaması var. Şöyle. Burayı deri yaptık böyle.